Bir kitabı tanıtıyorum. Ee, gerçekten tavsiye edilmeye layık bir kitap. Ee, üç dakikalık kısa bir parçasını okuyorum. Günlük Pınar Tunç, e, Sanal Yaşam Alanı. Bugün günlük tutmaya başladığım ilk gün. Hatırladıklarımdan şüphe duyuyorum. En azından burada yazılanları okuduktan sonra gerçekten ne olduğunu bilebilirim. Başka olaylar hatırladığıma emin olsam bile uyandığım gün hep aynı gün. Bana uzun zamandır böyle gelmeye başladı. Hayatın tek düzeliği bunun en mantıklı nedeni olurdu herhalde. Yaşadığım alandaki kısıtlamalar da buna yardımcı oluyor. Dünya tarihiyle aram iyi değil ama her şeyin bundan yüz elli sene kadar önce başladığını biliyorum. Benim dünyaya getirilme projemin onaylanmasından çok önce Küçük Dünya Savaşları bin dokuz yüz ellilerde sona ermiş gibi görünse de zamanın güçlü devletleri A B D, bugünkü A K T, Amerikan Küresel Topluluğu, fakat o zamanlar sadece bir kıta devletiymiş. Rusya, İngiltere, Fransa ve Çin nükleer silahlarını ellerinde tutmaya devam etmişler. İnsanların, insanlığın enerji kaynaklarının sınırlı oluşu, barışçıl çözüm, çözümlerden vazgeçilmesini ve bu ülkelerin büyük nükleer savaşı iki bin otuz dokuzda başlatmasını sağlamış. Güneşteki patlama da buna etkili olmuş. Tarihçiler büyük nükleer savaşın sonucunda insan nüfusu bir bölü altıya indiği için güneşten aldığı enerji azalsa bile dünyanın daha yaşanılır bir yer olduğunda hemfikirler. O güne kadar gizlenen ve savaş endüstrisinde kullanılan tüm teknolojik gelişmeler ancak bu savaşlardan sonra bilim adamları tarafından insanlığın hizmetine sunulmuş. Ee, kısa bir örnek okuduğum kitapta çok güzel, e, çok özenli yazılmış, e, bilim kurgu öyküleri var. E, okumanızı tavsiye ediyorum.